Evet arkadaşlar, yeni sezonda Spor Toto yapay zeka tahminlerini yapacağız. Ee, önce her zaman olduğu gibi elli üçüncü hafta, so geçen haftanın sonuçlarına bir bakalım. Geçen haftada e, sonuçlarına baktığımızda klasik model ve yeni modelin tahminlerini görüyoruz. Ortak tahminde üç tane maçtı bilemedik. Bunlardan bir tanesi bankoydu. Bu şekilde olunca on dört, on üç ve on ikide on dörtte dört maçı bilememiş olduk kombinasyonlarda. on üçte üç maç, on ikide ise tek maç, o da Manchester City Arsenal kupa maçıydı. Bunu bilemedik. Böylece genel olarak yine on iki garanti tutma şansı vardı. Banko tutmayınca olmadı. Bunlardan herhangi biri gelmeseydi on ikiyi bilmiş olurduk. Ee, artık yeni sezona başlıyoruz. Yeni sezonun tahminlerini geçelim. Evet, yeni sezonda e, tahminler şu şekilde. Birinci maçtan başlayalım. Trabzon Antalyaspor maçı. E, klasik model sıfır yirmi dört bire çok yakın bir x demiş tahminini. E, yeni model ise Banko bir demiş. Ortak tahmin bir x olarak geçti. Ben burada on dört garantide Banko bir, on üç ve on iki garantide bir x şeklinde geçtim arkadaşlar. Ee, on üç ve on iki garanti formüllerini birebir aynı yaptım. Maçları değiştirmedim. Sadece kupon sayısı değişiyor burada. on dörtte ise biraz farklılığımız var kuponu düşürebilmek için. İkinci maç Kasımpaşa Ankaragücü maçı. Her iki modelde beraberler yakın bir vermiş. sıfır kırk altı sıfır kırk bir. Ben de tüm modellerde beraberliğe yakın bir verdim. Yani X ve bir verdim. Üçüncü maç Konya İstanbul maçı. Burada klasik model Banko iki dedi. Şaşırtır bir şekilde Banko iki dedi arkadaşlar. Ee, boş geçmememiz gerekiyor bunu, bu tahmini. Ee, yeni model ise Banko bir dedi. Banko iki, Banko bir. Ortak tahmin bir iki çıktı. Ben tüm modellerde bir iki olarak bunu kullandım. Ee, burada sürpriz arayabilirsiniz. Kayseri Galatasaray maçın için e, klasik model X iki dedi. Yeni model Banko iki dedi. Ben de tüm modellerde X iki olarak geçtim. Burada biraz daha düşürmek isteyenler Banko iki olarak da değerlendirebilir. on dört garantide kuponumuz biraz daha düşecektir.
Pendik Hatayspor her ikisi de X bir, X bir ve bir X şeklinde geçti arkadaşlar. Ancak Pendik, Pendik Spor'a ait veriler yok. Ee, yapay zeka için bu tamamen yeni bir takım. Burada tüm bunu göz ardı etmemek gerekiyor. Yani e, siz isterseniz bu maçı kapatabilirsiniz. Ama ben yapay zeka bir X dediği için tüm modellerde bir X olarak geçtim. Yine Sivas Samsun maçında Samsun istatistik verileri yok. Yapay zeka onları kullanmadı. Ee, klasik model X bir verdi. Yeni model X iki verdi. Ben de ortak tahminde kapattım. on dört garanti bir X, on üç ve on iki garantide kapattım bu maçı arkadaşlar. Adana Rize maçında Banko bir, Banko bir, her iki modelde Banko bir şeklinde verdi. Ee, ben de tüm modellerde Banko bir olarak geçtim açıkçası. Fenerbahçe maçında yine aynı şekilde Banko bir, Banko bir, her iki modelde Banko bir verdi. Ben de Banko bir olarak geçtim. Alanya Başakşehir maçında bir X bir X şeklinde verdi. Başakşehir'e burada şans vermemiş. Ee, yapay zeka bire yakın şeklinde verdi. Ben de tüm modellerde bir X olarak geçtim. Karagümrük Beşiktaş maçı sıfır yetmiş beş, sıfır elli beş, her ikisi de X iki, iki X. Ben de X iki olarak beraberlik ve Beşiktaş olarak bu maça verdim arkadaşlar. Bayern Münih Leipzig maçı X iki klasik model burada arkadaşlar beraberliğe yakın iki vermiş. Ee, yeni model galibiyete yakın bir vermiş. Ortak tahmin kapalı. on dört garantide bir X geçtim. Ama bu maçta sürpriz olabilecek durum olduğu için on üç ve on ikide kapattım maçı. Nisli maçında bir model bir X verdi. Yeni model Banko iki verdi. Bu yüzden ortak tahmin kapalı. Tüm modellerde kapattım bu maçı. Ee, oranlar, iddia oranları da Li'ye burada veriyor arkadaşlar. Ee, Bu maçı kapatmakta fayda var.
Burnley Manchester City maçında Banko iki, her iki modelde Banko iki demiş. Ben de Banko iki olarak tüm modellerde geçtim. Newcastle United Aston Villa maçında bir x bir x şeklinde ben de bir x olarak tüm modellerde kullandım. Chelsea Liverpool maçı bir model iki x demiş, klasik model. Diğeri ise bir x demiş. Ben bu maçı kapattım arkadaşlar. Tahminlerim bu şekilde. Tabi Spor Toto kuponu iki T L oldu. iki T L olduğu için dört yüz sekiz kolon sekiz yüz on altı T L'ye, on üç garanti iki yüz elli iki kolon beş yüz dört T L'ye, on iki garanti altmış sekiz kolon yüz otuz altı T L'ye geldi arkadaşlar buradaki tahminlerde. E, bütçesine göre isteyen istediği gibi oynayabilir. E, fiyatlar arttığı için çok üzülmemek gerekiyor bence. Çünkü ikramiye artacak. En basit şöyle bir hesap yaptım arkadaşlar. elli kuruş yaklaşık her hafta yirmi iki milyon normal sezonda yirmi iki milyon kupon kolon oynanıyordu. Bu da on bir milyon ikramiye tekabül ediyordu arkadaşlar. Toplanıyordu yani birikiyordu. Bunun işte yüzde yirmisi e, on beş milyona veriliyor. Yaklaşık beşte biri, iki buçuk üç milyon. Şimdi iki T L oldu. Bence iki T L olduğu için bazı arkadaşlar daha az kupon yapacak. Yani yüzde altmış en az yüzde kırk kadar azalacak diye düşünüyorum. yirmi iki milyon yüzde kırkı on üç milyon kupon yapar. Bu hafta yaklaşık on üç milyon kupon oynanacak. Ama on üç milyon kupon iki T L'den yirmi altı milyon T L yapar arkadaşlar. Yani on bir milyon ve yirmi altı milyon iki katından fazla biriken bir para olacak. Ee, daha az kupon oynandığı için on beş tutturanların sayısı azalacak ya da tutturamayacaklar. Yani en az kazanılacak olan ikramiye dört kat arttı ama iki kat bekliyorum ben. Yani önceki yıllara göre yaklaşık iki kat daha fazla ilk ay, ilk zamanlarda e, kazancınız olacak e, şeklinde bekliyorum açıkçası. E, bunu bu hafta göreceğiz. Birinci hafta bu şekilde başlıyor. E, kuponlarınızı, otomatik kuponlarınızı e, açıklama, videonun açıklama kısmında vereceğim e, programla otomatik olarak oynatabilirsiniz. Türkiye'deki tüm yasal platformlardan e, arkadaşlar. Şimdi herkese bu hafta bol şans diyorum.